Belçika şampiyonu Union Saint-Gillo ise Erzurumspor'un 22 yaşındaki stoperi Yakup Kırtay için bilgi aldı. Genç oyuncu Avrupa yolunda Trendyol birinci. Lig ekiplerinden Erzurumspor'un genç savunmacısı Yakup Kırtay Avrupa kulüplerinin radarında. Belçika Pro Ligini şampiyon tamamlayan Union Saint-Gillo ise 22 yaşındaki stoper için devreye girdi. Saça Tavolieri'nin haberine göre. Union Saint-Gillo ise Yakup Kırtay'ın transfer şartlarını öğrenmek amacıyla Erzurumspor ile ilk teması kurdu. Kulüp, transferin mali boyutuyla ilgili bilgi aldı ve gelişmeleri yakından takip ediyor. 2024 ila 2025 sezonunda Erzurumspor formasıyla dikkat çeken bir performans sergileyen Kırtay, 36 resmi maçta görev yaptı. Genç oyuncu bu süreçte bir golle skor katkısı sundu.